Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte First Blood'da Mutant modu oynuyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaten bu bir seri olarak gelecek. Haberiniz de olsun yani. Ne bileyim. Öyle olsun. Öyle olsun. Öyle olsun. Evet, bir oyunda insan ırkı var, mutant var. Biz mutantız. Çok hoş. Şimdi beni öldürebilecek var mı? Beni öldürebilecek var mı? Oyundan kaç FPS alıyorum acaba şu an? Varın ho, ananı sikeyim, ne biçim uçtun lan? Oy, bir daha açayım. Ananı sikeyim, kim burada? Kim vuruyor? Beni hiç kimse vuramaz. Oh sik. Amına koy. Ne oluyor ha? Silah mı oldu şimdi?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
6, 8, 1. Ananı sikeyim ne oldu lan? 1. Ana Yakup bir. Lan bu benim. Tövbe bismillah, ne oluyor? Amına kodumun çocuğu. Seni yamak. Seni yamak. Yani biz şu anda insan ırkındayız. Yok, şu an insan ırkına karşıyız. Şu an ben bok gibi oynuyorum, hiçbir şey anlamadım. Çık şu map'ten. Map'ten çıkamıyoruz mu? Dur lan. Salona geri dön. Tamam. Yani salona geri dönmeyi tercih ederim şu an. Mutant modundan çık abi. Mutant modu çok sıkıcıymış. Marine ho, geri dön. Mutant değil. Ölüm 3. Ölüm 3. Oyuna katıl. Oyuna yine katıl. Dırım dım dırım dım dırım. Hadi yüklensin çabuk. Çabuk yüklen dostum. Çabuk yüklen. Arkadaşlar bu arada aşağıda oynama linkini bulabilirsiniz. Dırım dım dırım dım dırım. Double kill yapacağım. Birazdan double kill yapacağım arkadaşlar. Kim ne diyor? Kim kim sikmiş? Kim koymuş? Find the hole. Yalnız şimdi mouse'un altında bir şey yok. O yüzden bilgisayarın kendi mouse'uyla oynuyorum. Tabii. Lan kim öldürdü beni? Nereden vurdu lan bir şerefsiz? Öldüm.
Mission failed.
Sesi fail. Sesi fail. Bitches ya. O sesi fail lan. Shift nerede? Ha, shift'ten çökülüyor. Dırım. Aşağı bu arada bu seri olarak gelecek. Lan sikeyim, kim vuruyor? Oğlum nereden vuruyor bu? Vay şerefsiz arkacı piç. Arkacı piç ya. Ben çok fail'ım ya. Ben tam bir fail'ım. Fail. Yakup fail olamaz. Uzun süredir kart. Tövbe bismillah, ne oluyor? Double kill dedi. Öldürdü. Ha, öldürülmüşüm şu an, izleyici modundayım. Koy amına. Oo. Bizimkiler sikiyor. Oy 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 oy. 11'e 3 yeniyoruz şu an herhalde. Ana biz teröristiz herhalde sanırım. La terörist olmazsa ben düşmanının ateşine ölürüm Türkiye. Ha, biz de yaşıyoruz. Dırım dım dırım dım dırım. Fail bitch. The fail bitch. Oh come on bitch. Fail bitch. The fail. I am fail. I am fail nereden vuruyor bitch ya. Ya böyle fail olmaz ya. Şu oyunun sesini de kıs biraz ya.
Mission failed.
Yine fail'ız. Kıs şunun sesini. Evet, 7 yap. Kapat. Nasıl büyüdü? Hayır, hatırlama bugünlük. Hiçbir şey satın almam. Git sen götünü sik. Dırım dım dırım dım dırım. Hadi oyuna başla. Oyuna başla. Ücretsiz kristal. Ücretsiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi dırım dım dırım dım dırım. XXX Professional başlayacak. Hadi hadi yardım. Ölen var mı şurada? <gasps> Ya hadi bana birisi yardım etsin. Hadi lütfen yardım et kardeş. Yes, adamsın. Yardım ediyorsan adamın dibisin be. Ya bir daha yardım et. Lütfen bir daha yardım et.
Kaç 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 kaç. Allah belanı vermesin ya. Hadi lütfen birisi destek versin. Ya of ya. Yine mi izliyoruz? Böyle eziklik olamaz ya. Böyle bir XXX professional olamaz ya. Hadi. Çok iyi. Dırım dım dırım dım. Ben merdivenlerden çıkmalı. Üstte piçlik yapıyorum ben. Ben bomba atacağım. Hadi. Allah'ım niye düşüyorsun ya? Dırım dım. Şuraya bir tane atıyorum. Allahu Ekber. Abo. Bomba patlattım. Dırım dım dırım dım dırım. Beni hiç kimse öldüremez. Aha lan oyun kastı bir dakika. Heh tamam. İkinci silah. Üçüncü. Birinci. Heh. Ben XXX professional'ım. Buradan atlarsam ölür müyüm? Şu arabanın üstüne atlasam. Allah! Ölmedim lan. Yes lan ölmedim be. Ama ölmüş müyüm? Ha ölmemişim tamam. Yes! Dırım dım dırım dım dırım ölmedim. Ben ölmedim. Yakup ölmedi. Yaşıyor. Tamam. XXX. Ben şimdi askerlik yapacağım. Ülkeme askerlik yapacağım. E'ye bas. Hadi. Hadi yes canlandırdım. Hadi hadi Allah'ım hadi hadi Allah'ım hadi. Amına kodumun çocuğu siktir amcık siktir amcık siktir amcık. Hadi öl öl. Hadi tetikte bekliyoruz. Ya Allah Bismillah Allahu Ekber. Ya Allah Bismillah Allahu Ekber. Nı nı nı. Ya Allah Bismillah Allahu Ekber. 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 Biz iyiyiz değil mi? Aynen. Ya Allah Bismillah Allahu Ekber. Ya Allah Bismillah Allahu Ekber. Ülkeme Adamlık yapayım mı lan oraya gidip? Hadi. Ya Allah! Lan. Burada pis kaldım ha. Ya Allah, bismillah, Allahu Ekber. Çekil lan çekil, kaç kaç. Ya hayır ya, adamı canlandırayım derken kendim öldüm ya. Hadi koçum öldür onu bize. Hadi bana birisi destek versin. Hadi lütfen bana birisi destek versin ya, hadi. Hadi bana birisi destek versin. Lütfen bana birisi destek versin. Hadi bir bom bitti. Allah belanı versin. Allah seni kahretsin ya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi hadi. Ya Allah, bismillah, Allahu Ekber. Hadi hadi koş. Hadi destek verek. Ya abi bana birisi destek versin. Lütfen bana birisi destek verebilir mi? Lütfen bana birisi destek versin hadi. Hadi bana birisi destek versin hadi. Hadi bana destek ver hadi. Hadi ne bekliyorsun? Heh, hadi. Ya oğlum niye destek vermiyorsunuz lan? Lan birinize destek verirsem adam değilim. Lanet olsun bu hayat. Ya tam bir şu an Türk polisi olduk ya. Tayyip'in yaptığı oyunlara düştük ya. <laughs> Rıdvan'ın ateşine ölürüm Türkiye. Allahu Ekber. Şuna yardım edeceğim de. Ananı sikeyim, amcık tetikte bekliyormuş ya. Ha tamam adamsın sen, destek veriyorsun. Adamın dibi ya. Ha siktir ha siktir amcık ya. Hadi lütfen destek ver hadi hadi. Hadi. Yes. Bahane adam. Hadi hadi. Ya. Öf ya. Herkes beni öldürüyor anne.
Anne. Ana adamın gözünü şey yaptı. Gözünü sikti. <laughs> Hadi hadi hadi. Oy amına koydu. Onun amına koydu gerçekten. Arkadaşlar gerçekten amına koydu. Şu an burada bu videolarda facecam istiyorsanız aşağıya yorumlara yazın. İstemiyorsanız da ben yine de yapacağım o facecam. Ananı sikeyim amcık. Oradan bak sıkıyor amcık kafalı. Piç. Hadi Allah. Hadi. Hadi. Dürüm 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 dürüm. Tövbe. Ben sinsi sinsi yürüyeyim.
Mission success.
Ana nereye geldim lan ben? Ha, yine buraya geldik. Çok dikkatli oynamam lazım. Allahu Ekber. Ya hayır çıkamadım. Hı. Hadi çık ha. Açın sen. Çabuk oradan Wolf Time gelsin mi gelmesin mi diye yorumlara yazın yine. Ben şuna yardım edeceğim. Hayır! Düştüm. Allahu Ekber. Ananı sikeyim amcık ya. Orada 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 orada. Orada diye yazdım. Hadi beni iyileştir. Beni iyileştir, beni iyileştir. Hadi. Yes adamsın sen. Sen adamın dibisin be bahane. Ya amcık kafalı bahane. Amcıklar yazacağım. Amcıklar ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Fuck you bitch. I am bitch. Come on bitch. Üstünde amcık. Geride kal, üstünde kaç lan mal. Ha geride kal bu. Gerçekten geride kal ya. Ha orada orada sık sık anasını sik belasını sıkalım. Amcı double kill. Hadi hadi hadi. Şu an oyunda hiç birisini öldüremedik sanırım aynen. Rım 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 rım. Şu an hiç kimseyi öldüremedik. Biz süperiz. Biz proyuz. Biz proyuz, proyuz, canız, bayız. Double kill.
Final. Ah ah ah. Hadi gelin ananızı sikek. Allahu Ekber. Neyse estağfurullah. Allah belanı vermesin ya. Beni canlandırsın. Hadi yardım. Yes yardım. Bu bahaneyi sevdim ha. Bu bahane benim adamım. Tabii lan ne oluyor? Yanında bir şey var. Korkak bebek gibi kaçtım ha. Yukarıda amcık yok evet.
Fire in the hole.
Abi ya kaçacaktım ya. Göt kapalı ya kaçacaktım ya. Allah'ım bug'a gelir misin ya? Çok bir lag var oyunda. Anasını sikerim lan. Allah belanı vermesin abi ben bir şey yapmadım. Hadi canlandırıyorum oğlum seni. Heh. Ananı sikeyim amcık. Ya öf. Hadi lütfen beni birisi canlandırsın. Beni birisi canlandırsın. Hadi. Hadi beni canlandırın. Hadi beni canlandırsın biri. Allah beni canlandırmayın Allah alsın. Beni canlandırmayın Allah alsın. Ya şerefsizler. Yine canlandırmadılar. Lanet olsun size ya. Öf ya. Double kill. I make you my bitch. Come on bitch. State fail. Son bir el daha attık arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim zaten. Kaç dakika oldu video? Evet 17 dakika video olmuş yani. Bilgisayarın APC'si de zaten hayvan gibi yanıyor. Ha birisi gelir şimdi burada beni bok diye şey yapar ya. Lanet ya. Lan niye? Ölünün yanında şey. Bahanesin adamsın bahane. Yes. Rüm. Orada amcık orada. Amcık oğlu orada. Ya abi kaçmıştım. Bahane bahane bahane. Ben şu bahaneye aşık oldum ya, adamsın lan sen.
Mission success.
Mission success. Ana ne oldu lan? Oyun küsüldü. Ha bitmiş. Neyse arkadaşlar. Yeni serimizi beğendiyseniz aşağıda videoyu unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.